Evet, heyecan devam ediyor değerli sevenler. Az önce
Tabii ilk önce şunu ifade etmek istiyorum. Heyecandan dün gece uyumadım ve buraya ilk gelen kişiyim. Ben bütün alanı dolaştım. Şimdi yeni geliyorum buraya. Ben sabah geldiğimizde sadece derneğimiz ve e, sporcularımız vardı. Ben dün çok yoğun bir havaya rağmen, sıkıntılı bir havaya rağmen ciddi bir talep vardı. Ciddi bir e, alanda yoğunluk vardı. Tabii bugün apayrı bir panayır havası oluştu. Biraz önce e, Söğüt Belediye Başkanımızla beraber yürüyorduk. Şunu ifade ettim. Muhtemelen en azından ben dokuz aylık tecrübemde Söğüt şenliklerinden sonra en yoğun katılım olduğu etkinlik olarak gördük.
Hadi Arif'in yanına çıkın İzzet. Üçüncü İzzet Kazdal. En büyük hediye onda şu anda. İki tane böyle asıyor.